Okay. Coming from the top of my dome when I'm dropping my own type of style and ain't nobody stopping my rise to the very top. Hit 'em up with all I got. Superstar, no I'm not. Green weed, black Glock. Everybody.
Güzel bir tıraş oldum. Güzel bir duş aldım, kendime geldim. İçim huzurla doldu, hafifledim. Dedim ki hafif moralim yerine gelmişken abi bu videoyu yapayım. Ki insanlar bizi yanlış anlamasın. İnsanlar artık geri zekalılıktan sıyrılsın be abi. Abi üzülüyorum, vallahi üzülüyorum ya. Üzülüyorum çünkü elden bir şey gelmiyor bana. Üzülüyorum çünkü elden bir şey gelmiyor. Yıllarca bu milletin beynine tecavüz edilmiş abi. Kurtaramazsın be abi. Vallahi kurtaramazsın. Ümitsizlik gerçekten kötü bir şey abi. Vallahi billahi. Sonra aklına aradaki iyi olanlar geliyor mesela, tamam mı? Aradaki iyi olanlar, tamam mı? Doğru yola gelenler işte senin fayda sağladıkların falan. O biraz seni motive ediyor. Yoksa vallahi billahi var ya. Çünkü hiç kimsenin hiç kimseye fayda sağlamadığı, hiç kimsenin hiç kimseden artık bıktığı böyle bir mecrada bir insan düşünsene abi ya, gelip senin hayatını kurtarmaya çalışıyor. Senin geleceğini, senin öbür dünyanı bile kurtarmaya çalışıyor. Daha bundan ötesi var mı abi ya? Böyle bir abilik, böyle bir babalık var mı abi bu zamanda? Kim yapar ya? Ve senden hiçbir kuruş para karşılık hiçbir şey beklenmiyor ya. Sırf bunu Allah rızası için yapıyorsa abi adam adamdır ya. Bunu artık anlayın canımsınız ya. Bakın siyasetle ilgili söyleyeyim. Siyasetle ilgili artık bundan sonra eee, şey yapmayacağım. Konulara girmeyeceğim. Sebebi de şu. İki sebebi var. Birinci sebebi şu. Abi A partisinin doğrusunu söylüyorsan B partililer darlıyor. B partisinin doğrusunu söylesen A partililer darlayacak. Onun yanlışını söylesen o darlıyor. Onun yanlışını söylesen o darlıyor. Ya abi bu nasıl bir hayat ya? Ya gerçekten insanlar böyle tuhaf olmuş ya. Zombiye dönmüş ya. Birincisi bu, tamam mı? İkincisi ise senin söylediklerin zaten bir işe yaramıyor. Yani yaramıyorsa gerek yok. Anladın mı? Bu kadar basit. iki iki dört. Niye yaramıyor onu da söyleyeyim. Demin ki anlattığım sebepten dolayı insanlar uzun yıllardır abicim tamam beyinlerine hükmedilmiş, beyinlere ırzına geçilmiş, tecavüze uğramış. Sen o insana bir şey anlatamazsın. Yok yani. İstediğin kadar anlat yani. Boş. O yüzden de kendimi yorarım. Kendimi de boş yere yormamak için ne yapacağım? Hiç gerek yok abi. Girmeyeceğim o konulara. Yani zaten bir insanda bir insanda hafif bir I Q seviyesi varsa kendi kendine şunu düşünür. Ya bu adam defalarca açıkladı, defalarca anlattı. Dedi ki kardeşim bana ne devletin, ne hükümetin, ne mevcut işte e, yönetimin, ne A partisinin, ne B partisi, bana hiç kimsenin bir kuruş faydası yok. Bana karşı hiçbir ayrıcalıkları yok. Benim hiçbir menfaatim yok be abi. Bunu artık anlayın amına koyayım ya. Ya şimdi bir insanın örnek veriyorum AK Parti'den bir menfaati olsa tamam mı? Adam çıksa mesela örnek veriyorum AK Parti'yi el şey yapsa, övse dese ki işte Tayyip Erdoğan dürüst bir insandır, şudur budur falan filan işte çalışkandır falan.
Yani kendi kendinize şu mazeretiniz var. Hani mazeret diyorum, anladın mı? Dersin ki işte adam tabii tuzu kuru amına koyayım, oradan nemalanıyor işte yolunu buluyor falan filan, tamam mı? Hadi bir şeyler söylersin, vızıldarsın bir şeyler. Ya amına koyayım bu adamın hiçbir şeyi yok, hiçbir ayrıcalığı, hiçbir menfaati, hiçbir şey yok ya adamın. Adam sırf şundan dolayı söylüyor. Yahu kardeşim diyor, bunu geri zekalı olmayan herkes anlasın. Adam diyor ki Türkiye Cumhuriyeti denen bir gemide yaşıyoruz baba. Mustafa Kemal'i biz niçin seviyoruz baba? Size soruyorum ya. Atatürk'ü seviyorum diye geçinenler. Ben size soruyorum ya. Siz Atatürk'ü niye seviyorsunuz ya? Atatürk'ü sevmenin kısacası şu. Türkiye Cumhuriyeti'ni adam, tamam mı? Tüm düşmanlara karşı, tamam mı? Savaştı. Birlik, beraberlik içerisinde diğer komutanlarla, kahraman askerlerle vesaire vesaire önderlik yapıp bu ülkeyi abicim düşmanlara karşı savundu. Yani bu ne demek? Abi adam boğulmakta olan bir gemi, batmakta olan bir gemiyi, tamam mı? Tüm fırtınalara karşı, tüm saldırılara karşı korudu. İşte aynısını şimdi de Tayyip Erdoğan yapıyor. Abi bunu artık idrak edin, anlayın ya. Bu adam benim babam değil, anam değil, hiçbir şeyim değil amına koyayım ya. Bunu artık anlayın ya. Bana hiçbir menfaati de yok. Sadece ve sadece menfaati şu: vatanıma daha iyi katkı sağladığı için, vatanımı daha iyi dış güçlere, şerefsizlere karşı savunduğu için, o gemiyi, o fırtınalara karşı, o savunlar, o saldırılara karşı tıpkı Atatürk'ün savunduğu gibi savunduğu için. Bunu artık anlayın be abi canımsınız ya. Yani mallık bir yere kadar abi ya. Israr etmenin gereği yok ha. Salak olabilirsin, mal olabilirsin ama nereye kadar baba yani. Ya bir yerden sonra insan mallıktan da bıkması lazım amına koyayım ya. Ya şöyle bir şey de dikkatimi çekti mesela bugün. Dünyada, tamam, dünyada her şeyden insan bıkıyor. Bak her şeyden bıkıyor. Mesela bir telefonum olsun istiyorsun, tamam mı? Hayalinde vardır. Gidiyorsun bin bir türlü uğraşlarla her neyse işte kolay veyahut da zor yolda bir şeyle uğraşıyorsun ya. Abi o telefonu aldıktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor senin için. Sanki hiç istememişsin. Aynı şekil her şey için geçerli. Bir yemek için, yiyecek için, içecek için, araba olur, başka bir elbise olur, ne bileyim herhangi bir araç gereç için. Her şey için öyle. Yani şey oluyorsun ha, bıkıyorsun. Ama bakıyorsun ki adam salaklıktan bıkmıyor. Dünyada bıkılmayan tek şey gerizekalılıkmış abi ya. Lan böyle bir şey var mı ya? Lan harbiden insan acıyor bu insanlara ya. Yani bir yandan onlara acıyorsun amına koyayım salaklar diye, tamam mı? Öyle bir bataklığa saplanmışlar diye bir yandan da kendine acıyorsun böyle bir mallara denk geldiği için. Lan abi hadi gel de kendine de acıma. Denk gele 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 süzme bir nes gerizekalı bir kitleye denk geldin amına koyayım hadi. Hadi gel de kafayı yeme. Ay, siz yatın kalkın var ya, yatın kalkın aradaki o iyi insanlar var ya, aradaki o aslan çocuklar var ya, o tertemiz çocuklar, o pırıl pırıl çocuklar, o kandırıldığı halde yine de doğru yola gelmiş olan aslanlar var ya, adamlar. Siz yatın kalkın onlara dua edin. Her şey onların hatırına dönüyor bu dünya. Bu dünya da onların hatırına dönüyor, bu gezegen de onların hatırına dönüyor. Bizim gibiler de bu aleme, bu kahpe aleme, bu orospu ortama onlar yüzünden, onlar sayesinde, onların hatırına katlanıyor. Vesaire vesaire. Onlardan olmasa namusuma, dinime, sikimde bile olmaz hiçbir şey ya. Bırak kim ne yaparsa yapsın ya. Gerizekalı mıdır? Bana ne abi, isterse götünü siktirsin ya. Umurumda bile değil amına koyayım. Öyle. Hak ediyor. Beyin denen mekanizma var, çalıştırmıyor. Picliğe gelince, şeytanlığa gelince, götünü siktirmeye gelince her şeyi çalıştırıyor. İyi şeylere gelince kafayı da çalıştırmıyor. E bunu yapmıyorsa abi suç onun ya. Ben niye acıyım öyle bir adama? Ben böyle bir mala, ben böyle bir salağa niye acıyım? Yani. Ya. Dedim ya size.
Yatsınlar kalksınlar aradaki o tertemiz aslanlara dua etsinler. Ya. Ay dünya vay. Ya adama sorsan, adama sorsan, adama desen ki ya cici kardeşim, ya mal kardeşim, ya bir dakika gelebilir misin? Babacığım bir saniyeni alabilir miyim ya? Tayyip Erdoğan'dan nefret eden kardeşim. Baba sana böyle Türkçe terimlerle A B C eşliğinde böyle Ali topu tut tut Ali tut şeklinde bir soru yönelteceğim. Babacığım sen Recep Tayyip Erdoğan'ı niçin sevmiyorsun desen düşünecek, düşünecek, düşünecek namusuma dinime hiçbir sebep bulamayacak. Bak hiçbir sebep bulamayacak. Sonra ne gelecek aklına biliyor musun? Sağda solda o sosyal medyada bazı orospu çocuklar var ya, yani vatan haini piçler. Ülkemizdeki şerefsizler, tamam mı? Onların hiçbirinin Türklükle de bu ülkeyle alakası yok. İşleri güçleri oraya saldırmak, buraya saldırmak, bu vatana hizmet edenleri karalamak, çamurlatmak. Sonra aynen o tiplerin ee, ortaya yaydığı virüsler aklına gelecek. Ebe, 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 ekonomi, ebe, ebe, şu, ebe, ebe, bu. Yok yani başka hiçbir şey yok. Yani onun da bilincinde değil. Hiçbir şekilde bilincinde değil. Sadece o dediğim o diğer ee, şeylerden, o diğer soytarılardan mesela kulağına fısıldamış. Başka hiçbir şey yok. Yahu abi soruyorsun adama gerçekten boş ya. E bu durumda abi sen niye düşmansın bu adama? Lan böyle bir şey yok abi ya. Allah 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 Allah. Allah Allah. Yahu hadi diyelim ki bir mucize gerçekleşti. Mucize demeyelim de. Yahu sırf inadına veyahut da sizin dediğinizi yaptık. Yahu diyelim ki hadi örnek veriyorum, önünde iki seçenek var. Biri Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli gibi adam. Diğer tarafa da bakıyorsun diğerler. Hadi diyelim ki diğerlerine verdik. Yahu abi Allah rızası için siz diğerlerinin bu memleketi bir gün yönetebileceğine inanıyor musunuz ya? Ulan sizde bin mi akıl gram akıl yok ya. Namusuma dinime o karşı tarafa eşek teslim edilmez ya. Lan eşeği iki günde satarlar lan eşeği eşeği. Namusuma dinime eşeği satarlar. Ondan sonra da birbirlerine kavga ederler. O der ki bir ayağı benimdi. O der ki arka budu benimdi. O der ki yok şey şurası benimdi. Öbürü der ki yok şurası benimdi. Birbirlerine girerler. Lan eşek lan eşek eşek. Bırak memleketi ha. Lan böyle bir şeye memleket teslim edilir mi abi ya? Ulan sizde hiç mi beyin yok ya? Abi böyle bir şey yok. Gerçekten komik ve trajedik ve acınası bir durum ya. Allah Allah sen ne... Baba insanlara ne olmuş böyle ya? Abi bütün bunların tek sebebi var bak. Bütün bunların tek bir mantıksal açıklaması var. Size şimdi onu açıklayacağım. Şimdi bütün bunların sebebi aslında Tayyip Erdoğan. Namusuma dinime Tayyip Erdoğan. Bu insanların bu kadar gerizekalı olmasında, bu kadar gevşek hepsi Tayyip Erdoğan. Çünkü niye biliyor musunuz? Bak ben size şunu söyleyeyim. İnsanoğlu var ya nasıldır biliyor musunuz? İnsanoğlunun yapısında vardır. Fıtratında böyle içinde, ciğerinde, kanında vardır. Abi ne kadar çok aç kaldığımı, ne kadar çok yoksullaştığımı, fakirleştim o kadar adam olur, mert olur, cefakar insan harbi böyle delikanlı olur. Bak yemin ediyorum bu tarih boyu hep öyle olmuştur. Ne zaman da bir insan tamam insanoğlu rahata kavuştu mu, parayı gördü mü, götü kalkar. Direktmen abi bir yere kalkar. Direkt. Ondan sonra da salaklaşır, mallaşır, gevşekleşir. İşte Tayyip Erdoğan bu insanlara bunu yaptı. Aslında adam iyi niyetle yaptı. Atatürk de aynısını yaptı. Mesela Osmanlı'nın son zamanlarda Osmanlı çok kötüydü mesela. Bitikti.
Abi insanlar üstünde elbise bile yok. Eski resimlere bakın, bin dokuz yüzlü yılların başında hepsi yırtık, pırtık, ayakkabı delik deşik. Yani bitik yani, bildiğin bitik. Atatürk tuttu abi ülkeye var ya öyle bir kalkındırdı, şunu yaptı, bunu yaptı ama yanlış yaptı işte. İnsanlar zannediyor ki faydaya sağladı. Atatürk de fayda sağlayacağını zannediyordu. Yine aynı şekilde Recep Tayyip Erdoğan da aynı şekilde. Yani ben bu insanlara yazıktır, günahtır, biraz fayda sağlayayım. Bu ülke bu kadar gerilemesin, bu ülke artık bundan sonra kalkınsın, hak ettiği yere gelsin vesaire düşüncelerle yaptılar. Ama bu insanlar bunu anlamıyor. Bu insanlar bunu algılayamıyor. Tuhaf bir kitleyiz abi biz. Tuhaf insanlarız ya. Gerçekten tuhaf insanlarız. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? bin dokuz yüz yirmilerden sonra Atatürk bu ülkeye güzellik yaptıktan sonra, insanlar rahata kavuştuktan sonra insanlar bozulmaya başladı. Hani biz diyoruz ya doksanlı yıllar, doksanlı yıllar. Ne doksanlar abi? Geçenlerde bir tane film izledim. altmış beşte çekilmiş. altmış beş lan baba, doksan, seksen, yetmiş değil altmış beş. Adam kızını evlendirmek için işte şey yapıyor. E, gazete ilan veriyor öyle film icabı işte falan filan. Sonra diyor ki işte ya diyor bu zamanda diyor öyle bir insan bulunmuş. Var mı ki düzgün bir insan böyle eli yüzü temiz, namuslu, parada pulda gözü olmayan? Mümkünü yok, bu zamanda öyle bir insan kaldı mı ki diyor ya. Yani o söz bile insana var ya bambaşka şeyler öğretiyor. Diyor ki bak bin dokuz yüz altmış beşli yıllarda. Demek ki ne biliyor musun? Benim dediğim doğruluyor. Her şey benim dediğim yola çıkıyor. bin dokuz yüz yirmi üçlerden sonra işte Atatürk ülkeye çeki düzen verip insanları rahata kavuşturduktan sonra, İnsanların karnı doyduktan sonra abi direktmen göt tavan yapıyor. Sonra ne oluyor? Beyinsizleşiyor. Sonra ne oluyor? Gevşek oluyor. Vesaire vesaire. Ondan sonra alıyor başını gidiyor. Ne oldu abicim? E, kaybettin gitti işte. Ya. Yani velhasıl kelam Tayyip Erdoğan da aynen bunu yaptı. Biz Tayyip Erdoğan'dan evvel, bak altmışları saymıyorum ha. Tayyip Erdoğan'dan evvel Kur'an'ıma, kitabıma ayağımızdaki yırtık pantolonla geziyorduk. Ayağımızda var ya delik vardı, delik. Ayakkabımızın içine su giriyordu lan. Lan ayağımızın içine su gire gire ayak var ya uyuşmuştu lan. Lan böyle bir şey var mı lan? Bu yüz sene önce değildi lan. iki yüz sene önce değildi lan. Bizzat Tayyip Erdoğan'dan bir önceki lan. Lan hani o medet umduğunuz var ya, o eşek teslim edilmeyecek zihniyetler var ya. He, onların zamanıydı lan baba işte, anlayın lan bunu. Allah Allah. Biz bunları yaşadık işte ha. Biz bunları mücadelem bu yüzden ha. Biz bunları yaşadık. Biz bu çileleri, biz bu eziyetleri, bu, biz bu rezillikleri çektik baba, çektik. Bunları böyle canlı canlı örneğini yaşadık ha. Amacımız ne? Çektik ya. Hani siz adam olun, siz çekmeyin diye lan amına koyayım. Yoksa yarrama kadar derim kim götüne ne sokarsa soksun yani. Anladın mı? Ya? Yani adam diyor ki biz bu sıkıntıları çektik, amacımız siz çekmeyesiniz. Adam size abilik yapıyor, yol gösteriyor. Ama sen ısrarla kazığın üstüne atlarsan e abi iyi seyirler derim ya. Bu kadar basit ya. Sahne senin baba ya. İstediğin kadar içine alabilirsin diyeceğim. Yani. He? İstersen çivili tahta sok kendine. Bağırsakların dışarı çıksın. He? Aç mı kalırsın? Sefalete mi mahkum olursun? Ya ne olursan ol artık umurumda bile değil ya. Artık umurumda bile değil.
Bu konuyu uzun uzun düşündüm. Tamam, uzun uzun düşündüm. Anladım ki bu insanları, tamam bu insanları düzeltecek bir tek yol var. Bir tek yol. Şu anda tamam, artık bundan sonra dediğim gibi siyasi konulara hiç girmeyeceğim, tamam mı? Eğer ileride de birileri merak ederse bu adamın görüşü ne, bu adam niye işte siyasi konularda bize yol göstermiyor falan derlerse bu videoyu da onun için örnek attım, tamam mı? Kim merak ederse bu videonun linkini ona atın babacığım, anlasın artık niçin siyasi konulara girmediğimi. Şu yüzden girmemeye karar verdim. Ben şundan eminim ki değil ben, dünyanın şu an tüm kainatta bak, kainatta milyarlarca insan arasında kaç tane bilge adam varsa hepsi gelsin. Hepsi açıklama yapsa da insanlar yine gram değişmeyecek. İnsanlar yine değişmeyecek. Hatta daha da ötesini söyleyeyim. Atatürk mezardan çıksın. Çıksın canlı yayın yapsın, desin ki gençler bakın bu ülkeyi ben bu kadar fayda sağladım, beni seviyorsunuz ya. Şu anda da bu ülkeye kim fayda sağlıyorsa onu destekleyin. Diğer boş insanları beni kullanarak sizden oy devşirenlere aldanmayın desin. Namusuma, dinime yine de anlamazlar. Hatta daha da ötesini söyleyeyim. Mehdi Aleyhisselam çıksın bugün desin ki böyle böyle, o da aynı şekilde yine anlamazlar. Yani kim gelse, tövbe haşa Allah gökyüzünden gelse bunlar gene aynı ha. E bu durum böyleyken ben niye kendimi yorayım baba? Niye kendimi yorayım? Yapacak tek şey var, bu insanların yola gelecek tek şey var. Tek sebep var. O trajediyi, o ezikliği, o rezilliği, o rezaleti yaşayacaklar. Yaşamadan anlayamayacaklar. İşte bu yüzden ne yapıyorum abiciğim? O trajediyi bekleyeceğim. Başka da hiçbir çaresi yok. Dediğim gibi kim gelse boş. Kendimi de üzmenin, İnsanlar tarafından yanlış anlaşılmanın da hiçbir gereği yok baba. Arkana yaslan abi, keyfine bak ya. Sen ne kafana takıyorsun? Bırak ya. Bırak abi, bırak ya. Bırak, eşeğe mi teslim ederler, salağa mı teslim ederler? Bunlar başka türlü anlamayacak. Ve şunu da size garantisini vereyim. Tamam, şunu da garantisini vereyim. İşte kim ne yaparsa yapsın, tamam, kim ne yaparsa yapsın. Kim ne yaparsa yapsın diyorum ha. Tayyip Erdoğan bir şekilde abicim, üzülerek söylüyorum ama kaybedecek. Karşı taraftaki şer odakları kazanacak ve bu ülkenin de içine gidecekler. Çünkü niye? Dediğim şekil iki iki dört her yol oraya çıkıyor. Yani insanlar o çileyi, o trajediyi yaşamadan bu adamın değerini anlamayacaklar. Karşıdakilerin de boş olduklarını algılayamayacaklar ve anlayamayacaklar, idrak edemeyecekler. Bunun olması için, tamam, bunu anlayabilmeleri için bunu yaşamaları lazım. İşte Allah Teala da bunu bildiği için ne yapacak? iki bin yirmi üçte diyecek baba, koyunlara teslim edip memleket koyunların eline geçecek. Ondan sonra ne olacak biliyor musunuz? Bugün var ya bugünküler hepsi değer bilecek, hepsi ağlayacak, zırlayacak. En nefret edenler ha, boş yere, boş sebeplerden bile gıcık alanlar var ya, hepsi değerini bilecek ama iş işten geçecek o gün. Ya. İşte o gün gelmeden bu insanlar seni anlayamayacak. O gün bu gelmeden bu insanlar beni algılayamayacak, beni anlayamayacak, idrak edemeyecek. O yüzden de baba dediğim şekilde artık bu saatten sonra siyasete girmeyeceğim. Siyasetinin damına koyayım yarlama kadar ya. Dediğim gibi abi kim ne yapsa, Atatürk mezardan çıksa boş, Mehdi Aleyhisselam gelse boş, peygamber gelse boş. Ya o adamların yapamadığını ben düzeltirim bu salaklara. Bunları düzeltecek tek bir yol var. O O bataklığı yaşayacaklar. O bizim çektiğimiz çileler vardı yani AK Parti öncesi. Onu yaşayacaklar baba. Onu yaşadıktan sonra var ya bak hepsi nasıl melaikeye dönecek. İşte onun yaşaması için ne olacak? Abicim bu iktidar gidecek. O diğer ezikler gelecek. O diğer boş tipler gelecek. Ondan sonra o eziklikleri, o rezaleti, o mahvoluşları insanlar yaşayacak. Ondan sonra gerçeği idrak edecek. Benden bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun.
Benden bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun.